Cumhurbaşkanı'nın taziye verirken kullandığı ifadeler çok önemli. Biz İran halkının daima yanında olacağız. Şimdi orada bir İran halkı var.
Evet.
Mezhebi ne olursa olsun, dini ne olursa olsun, inancı ne olursa olsun bir felaketle karşı karşıya kaldılar ki bir ülkenin Cumhurbaşkanlığı, Dışişleri Bakanlığı'nın, ne bileyim o Cuma imamı dedikleri ki o Cuma imamı <coughs> bakanların da üstünde bir mevkide olan bulunduğu eyaletin bütün kararlarının onayından geçtiği insandır. Sistem orada çok farklı, bilinenden çok farklı. Şimdi böyle bir büyük felaketle karşılaşmış komşunuz kim olursa olsun. Biz zaman zaman Ermenistan'da olunca da Türkiye aynı şekilde zeytin dalı uzatmıyor mu? Bunun anlamı Ermenistan'ın tezlerini kabul ettiğimiz manasına gelir mi?
Anlamına gelmiyor.
Gelmez. Dolayısıyla bir günlük yas ilan edilmesinin İran halkının matemine eşlik etmekten başka bir anlam taşımaması gerekir. Bunu sadece İran olduğu için değil, yani yarın herhangi bir komşu ülkemizde de olsa böyle bir şey karar alınması bu devlet geleneğinin bir tezahürü olarak görülmesi gerekir. İdeolojik olarak değerlendirmemek gerekir. Ben de İran'daki rejimi benimsemem. İran 79'da bir İslami inkılap diye bir, yani o dönemde İslami hareketlerin çok yoğun şey olduğu, canlı olduğu bir dönemdi. <clears throat> Ama ortaya ideal örnek bir İslami rejim çıkmadı. Tam tersine dış politikada İslam'ın da ötesinde bugün Orta Doğu'daki, Suriye'de, Irak'ta, Yemen'deki akan kanların birçoğunda İran rejiminin maalesef eli kirli o kanlarla.
Evet.
Dış politikada. İçeride gidip gördü Oral Bey. Ben gittim, gezdim, gördüm. İçeride de herhangi bir İslami örnek bir hayat da yok İran'da. Yani zoraki bir işte kadınların örtünme şeyi var. O da örtünmüyor.
Evet.
Başına yarım yamalak bir şey koyuyor. Yani İslami bilinç açısından da İran halkı öyle dışarıdan görüldüğü kadar çok radikal bir halk değil. Çok daha liberal bir halk. Çok daha kendilerine göre ve Türkiye'ye özlem duyan bir halk. Orada işte ambargo olduğu için her şey yok, her şey bulunmuyor. Ancak rejim oturmuş bir rejim. Yani rejim bizim bildiklerimizin çok farklı bir rejim var orada.
Karışık kuruşuk.
Karışık, evet.
Yani karışık değil.
Sistem çok iç içe geçmiş.
Karışık değil, bize öyle geliyor. Şimdi orada demokrasi diyorsunuz da milletvekilleri halk tarafından seçiliyor.
Ama Şurayı Nigahban veto etti mi?
Ama
Meclis var. Nigahban aynı bizdeki geçmişte hani kurulu, Milli Güvenlik Kurulu veto ediyordu.
Milli Güvenlik Kurulu.
O veto, hatta geçen dönemde meclis başkanı olan Laricani'yi Bu şey meclis başkanlığı yapmış adamı milletvekilliğini veto ettiler. Seçime giremedi.
Biliyorlar. Evet.
Şimdi böyle bir şey var. Ancak bu yapı nereden kaynaklanıyor? <laughs> Sistemin başında dini lider var. Dini lider tam hakim. Dini liderin altında Cumhurbaşkanı var. Cumhurbaşkanı tek yetkili değil. Eskiden başbakan da vardı biliyorsun.
Hatemi Cumhurbaşkanıydı, hiçbir gücü yoktu.
Eskiden başbakan da vardı biliyorsun. Bunlar 92'den sonra zannediyorum başkanlık sistemine geçtiler ama oradaki başkanın yani şeyin gölgesi altında. Dini rehberin gölgesi altında.
Cumhurbaşkanının hiçbir gücü yok.
Cumhurbaşkanı bizim geçmişteki parlamenter sistemdeki başbakana benziyor.
Meclis başkanı. Meclis başkanı.
Meclis başkanına da değil. Meclis başkanı var ayrıca. Başbakana benziyor.
Ha, ona da çok benzemiyor çünkü bizim başbakan yürütmeyi üstleniyordu.
Farkı
Burada tam olarak yürütmeyi üstlenmiyor.
burada yürütmeyi işte yukarıda şeyin gölgesinde.
Tam gölgede.
Dini rehberin
Ya
Yani, evet.
gölgesinde. Rehber sadece onu değil, yargıda ona bağlı, yasama da ona bağlı, iletişim de ona bağlı, ne bileyim farklı bir sistem fakat bir denetleme kendilerine göre yukarıdan aşağıya kurmuşlar.
Yasama da bağlı.
İşte Şurayı Nigehban denilen şey Anayasa Mahkemesi gibi veto edebiliyor, milletvekillerini yargılayabiliyor.
kanunları veto ediyor.
Evet, ondan sonra kanunları denetliyor. Meclisi Hubregan dedikleri o danışman, onlar hukukçulardan oluşuyor, Caferi hukukunu bilenlerden. Efendim bunlar rehberi bunlar belirliyor. Rehber yani bunların içinden olması şart değil ama bunlar tespit ediyor. Bir de dini rehberin bu Cumhurbaşkanı ve yürütmenin ötesinde doğrudan dini rehbere her vilayette bir cuma imamı var. Bizde imam namaz kıldırıyor zannediyoruz ama değil. Oradaki imam aynı zamanda o bölgenin en üst makam. Yani oradaki vali de aldığı kararı o cuma imamına onaylatmak zorunda.